Merhaba YouTube. Bu videomda sizlere Japon balıkları hakkında bana çok sık sorulan bir sorunun cevabını vereceğim. Bu videomuzun konusu Japon balıkları neden renk değiştirir? Bu video için bana tavsiyede bulunan Kitaplığımdaki Akvaryum Köşem kanalının sahibi Emir Fatih Aydın'a da teşekkür ederim. Bu videoda bulacağınız konular: Japon balığının genetik yapısı renk değiştirmesine sebep olur mu? Bütün Japon balıkları renk değiştirir mi? Japon balıkları aniden neden renk değiştirir? Japon balıkları neden beyaza döner? Japon balığı akvaryumdaki kalitesiz su renk değişimine sebep olur mu? Hastalanan Japon balığı renk değiştirir mi? Japon balığının renklenmesi için hangi yemleri vermeliyiz? Japon balığı akvaryum ışığı renk değişimine sebep olabilir mi? Gibi soruların cevabını bulacaksınız. Kanalıma hala abone olmadıysanız hemen şimdi olabilirsiniz. Eğer Japon balıklarına sahipseniz büyük olasılıkla bazen renk değiştirdiklerini fark etmişsinizdir. Buna çeşitli faktörler neden olabilir. Bunlar yedikleri yem, direkt güneş ışığına ya da akvaryum ışığına maruz kalma miktarı, genetik farklılık, olgunlaşma ya da yaşlanma, bulundukları akvaryumun su kalitesi ve bazı durumlarda rahatsızlık veya hastalık. Renk değişimlerinin çoğu Japon balıklarının ömrünün ilk iki yılında meydana gelir. Çoğu Japon balığı hayatının ilk evresinde biyolojik pigment gibi özel hücrelere sahip olması nedeniyle kahverengi veya siyah olarak başlar. Bu sayede Japon balığı yavruları diğer balıklardan kolaylıkla saklanabilmektedir. Olgunlaştıkça Japon balığı genellikle yaklaşık bir yıl içinde karakteristik turuncu veya sarı renklerine dönüşür. Daha az güneş ışığına sahip ortamlardaki Japon balığı iyi aydınlatılmış havuzlardaki gibi parlak renklere sahip olmayabilir. Bu nedenle beslediğiniz Japon balıkları ömürleri boyunca çevresel faktörler nedeniyle doğal renk değişimleri yaşayacaklardır. Bunlara ek olarak Japon balığı ayrıca su sıcaklığı ile en güçlü şekilde reaksiyona girer. Kromoforlar olarak da bilinen pigment hücrelerine sahip.
Bu anlattıklarımdan da anlaşılacağı gibi Japon balıklarının renklerinin ömür boyu değişmesine sebep birçok neden vardır. Peki Japon balıklarının genel renkleri nelerdir ve daha çok hangi renklere dönüşür? Eğer Japon balığınız aniden renk değiştirirse ne yapmalıyız? Hepsi bu videoda. Bütün Japon balıkları renk değiştirir mi? Japon balıklarının üç temel rengi bulunur. Bunlar inci beyazı, metalik ve mattır. Bu farklılık Japon balıklarının pullarının dağınıklık seviyesi, sıklığı ya da seyrekliği ile beraber hücrelerindeki pigmentlerden kaynaklanır. Japon balıklarının hayatı boyunca pul renklerinin değişmesinin sebebi işte bu yoğunluk değerleridir. İnci beyazı pullar bir miktar guanin içerir. Bu nedenle bu pul türlerinde sahip Japon balığı orta derecede metalik görünebilir. Japon balıkları neden beyaza döner? Bunun en baştaki doğal olmayan sebebi yetersiz aydınlatmadır. Japon balığı akvaryumunun günde en az on iki saat ışık görmesi gerekir. Bu hem gün ışığı olabilir hem de akvaryumun kendi yapay ışığı olabilir. Işık, balığın olgunlaştıkça renklerinin maksimum düzeyde gelişimini ve parlamasını sağlayacaktır. Işık eksikliği ayrıca Japon balığına da bağlı olarak siyah pigmentlerin de artmasına sebebiyet verebilir. Tabi gene kırmızı, sarı gibi renkli pigmentlerin de azalmasına sebep olacaktır. Işık olmadan Japon balığı renklenmeye ve renklerinin yenilemeye enerji harcamak istemez. Uzun süre bu şekilde de devam ederse Japon balığı bu duruma adapte olur ve hiç renk vermez. Japon balığının genetik yapısı renk değişimine neden olur mu? Az önce de bahsettiğim gibi Japon balığının ana üç rengi vardır. Burada da önemli olan Japon balığının ne yoğunlukta melezlendiğidir. Bu hem yavru Japon balıklarının hem de yetişkinlerin pul renginin nasıl olacağını etkiler. Örneğin mat renkli bir Japon balığı gene inci beyazı bir Japon balığı ile çiftleştirilirse yavrular yüzde elli ihtimalle mat renginde olur. Diğer yarısının da büyük ihtimalle renkleri daha da donuk olur. İlk doğdukları zaman renkli olsalar bile büyüdükçe renkleri solacaktır. Eğer iki farklı Japon balığı türü çiftleşirse yavrular büyüdükçe zaman içerisinde renk pigmentlerinde kayıplar başlayacak. Bu da gene balıkların matlaşmasına ve renklerinin solmasına ve hatta siyah renkli noktaların oluşmasına sebep olacaktır.
Japon balığı akvaryum suyunun kalitesiz oluşu, Japon balığının renk değiştirmesine sebep en önemli nedenlerden biridir. Daha önceki videolarımda da bahsettiğim gibi her akvaristin bir su test kiti mutlaka olmalı. Çünkü ne zaman kullanacağımız ve ne zaman gerekeceğini bilemeyiz. Ve eğer gerekli önlemleri de almaz isek balıklarımız için çok geç olabilir. Bilindiği gibi Japon balıkları çok atık ve amonyak üreten balıklardır. Bunun yanında çok fazla nitrit olması da Japon balıklarını etkiler. Bunu önlemenin yolu tabii ki fazla yem vermemekten geçer. Unutmayın ki her balık bir günde sadece gözü kadar yem yese ölmez. Onları öldüren başlıca sebep fazla yem vermektir. Akvaryumda fazla amonyak ve nitritin olması sudaki oksijen miktarını da hızla düşürecektir. Bunun yanında yüksek su sıcaklığı da balıkların metabolizmalarını hızlandıracaktır. Bütün bunlar Japon balıklarının hücre pigmentasyonunu bozacaktır. Bunun sonucunda da Japon balığının cinsine ya da genetik yapısına göre balığın kararmasına veya solmasına neden olacaktır. Japon balığının renk değişimi yaşamasına sebep bir başka neden ise balığın hastalanması ya da parazit kapması gösterilebilir. Eğer Japon balıklarınız beyaz veya donuk hale gelmişse ve bu değişime uyuşukluk, iştahsızlık, pul veya yüzgeçlerinde büyüme ya da beyaz lekelerin oluşması gibi semptomlar eşlik ediyorsa, akvaryum balıklarınızda bir çeşit hastalık veya rahatsızlık olabilir. Beyaz benek hastalığı, beyaz lekelerin balığın pulların üzerine serpişmesine neden olur ve diğer belirtiler arasında uyuşukluk, nefes almada ve yüzmede zorluk ve hatta ölüm bulunur. Tipik olarak hastalık ya enfekte olmuş diğer balıklar tarafından geçirilir ya da düşük su kalitesiyle tetiklenir. Ancak balığınızın beyaza döndüğünü fark ederseniz en kötüsünü düşünmeyin. İlk adım akvaryumunuzun veya göletinizin su kalitesini ve sıcaklığını test etmektir. P H, sıcaklık, amonyak ve nitrit seviyeleri Japon balığı için kabul edilebilir aralıktaysa renk değişiminin doğal olması ve endişelenilecek bir şey olmaması muhtemeldir. Balığınızın nereden geldiğini biliyorsanız genetik renk değişiminde belirgin bir rol oynayıp oynamadığını belirlemek için soyunu da sorgulayabilirsiniz. Japon balığınızın beslenme biçimi de balığın renklenmesine ya da solmasına sebep olan en önemli etkenlerdendir. Japon balığınızı zengin bir yem çeşidiyle beslemeye çalışın. Çünkü doğru besinleri alamadıklarında doğal olarak renklerini biraz kaybedebilirler. Karotenoidler Japon balığının karakteristik renklerini vermekten sorumlu yağda çözülebilen kırmızı, sarı veya turuncu pigmentlerdir.
Bununla birlikte akvaryum balığı bu pigmentleri kendi başına üretemez ve bu nedenle de birçok yüksek kalitede yemde bulunabilen havuç, bezelye, ıspanak ve spirulina gibi doğal olarak rengi arttırmaya yardımcı olabilecek karotenoidler bakımından zengin olan tamamlayıcı gıdalarla beslenmelidir. Hazır pul şeklinde olabileceği gibi evde kendiniz de bu yemlerden hazırlayabilirsiniz. Karotenoid eksikliği olan bir diyet muhtemelen balığınızın tamamen beyazlaşmasına neden olmaz. Ancak Japon balığının renklerinin biraz donuk veya soluk olduğunu fark edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videomun da sonuna geldik. Bu ve bunun gibi videolarımı izlemek ve beni takip etmek istiyorsanız hemen şimdi kanalıma abone olabilirsiniz. Yeni çıkan videolarımdan da haberdar olmak için bildirimlerinizi açın. Bana destek olmak için videolarımı beğenin. Bana sormak istediğiniz bir konu varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ayrıca aşağıdaki linkleri kullanarak da bana ulaşabilirsiniz. Gene bana ayrıca Messenger'da da yazabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Şimdilik bay bay.